Bir anda bir sebepten dolayı öldünüz. Ama hala kendinizdesiniz. Yalnızca bedeniniz hareket etmiyor. Etrafınızı görebiliyorsunuz ama müdahale edemiyorsunuz. Alıyorlar sizi sedyenin üzerinde bir hastanenin kapısından geçiyorsunuz. Doktor başınızı size bakıyor. Korkuyorsunuz. İki mort görevli sizi alıyor. Asansöre biniyorsunuz ve eksi ikinci kata iniyorsunuz morga giriyorsunuz. Sizi normal sedyeden demir sedyeye alıyorlar. Çıplak olduğunuzdan dolayı demirin o soğuğu sizi ürpertmeye başlıyor. Morg soğuğu farklıdır. Koku yoktur. Çünkü dünya bedeninizin kokusunu bile istemediği için morg yaptırmıştır. Çünkü dünyanın sizinle hiçbir işi kalmamıştır artık. Sizi çoktan aldatmış ve alacağını çoktan almıştır. Tam iki gün buz gibi bir yerde bir başınıza bekliyorsunuz korkuyorsunuz. Sonra kapağı açıp sizi ufacık bir tabuta koyuyorlar. Tabutun içini çok yoğun bir ahşap kokusu kaplamış. Ama sıkıntı var. Daha önce hiç böyle dar bir yere girememiştiniz. Nefes alamıyorsunuz. Cenaze aracına bindiriyorlar sizi. Mezarlığa doğru yola çıkıyorsunuz. Yakınlarınız, anneniz, babanız, eşiniz, çocuğunuz, kardeşiniz hepsi sizi bekliyor. Ağladıkları belli olmasın diye gözlerinde güneş gözlükleri var. Dikkat edin kimse o gün renkli giyinmemiş. Çünkü bugün sizin gününüz. Sizi gördüklerinde de azıcık duran bu gözyaşları bir anda sağanak sağanak akmaya başlıyor. Gasilhaneye alıyorlar sizi. Ilık suyla bir güzel yıkıyorlar. Gassalların işi bitince yana bir kova su bırakıyorlar ve yakınlarınızı çağırıyorlar. Ölüyü görebilirsiniz. Kızınız, eşiniz, anneniz, babanız geliyorlar, elinizi öpüyorlar, saçlarınızı okşuyorlar, ellerine birer maşrapı alıyorlar ve ağlaya ağlaya üzerinize döküyorlar. Bir güzel kurulanıyorsunuz. Artık nefes almama vakti. Her yeriniz ama her yeriniz hareket etmeyecek bir şekilde kefenleniyor. Bembeyaz oluyorsunuz. Sonra da derin bir mezara indiriyorlar sizi. Örperiyorsunuz. Ben burada yaşayamam diyorsunuz. Ama nafile. Hiçbir yere sığmayan o bedeniniz derin bir çukura sığdırılıyor. Üzerinize büyük dikdörtgen taş veya tahtaları dizmeye başlıyorlar. Sonra da en acınası durumu yaşıyorsunuz. Şimdi en sevdiğiniz kişiyi düşünün. İşte size ilk toprağı o atıyor. İşin komik tarafıysa bu yaptıkları şey sevap. Allah bilerek ölüyü en sevdikleriyle gömdürüyor ki peşinden koştukları onu görsün diye. Ve Allah burada size belki de o taptığın <laughs> dünya şimdi, şimdi senden köşe, köşe bucak atıyor, Hatta, Hatta seni, seni gömüyor. gömüyor. Hem de hızlıca, hem de hızlıca aynen gördüğün, gördüğün gibi, gibi bir çırpıda. Yıllardır peşinde koştuğun balın ve mülkünün artık seninle hiçbir işi kalmıyor. Yani aldatıldın. Sevdikleriniz sonra birer birer terk ediyor sizi. Hoca da duanızı okuyup gidince yapayalnız kalıyorsunuz. Vakit oradan sonra, birkaç saat kendi kendinize ağladıktan sonra vakit akşam oluyor. Korkudan patlayacak bir ödünüz bile yok. Günahkar yaşamışsınız ve tabii ki korkacaksınız. Dünyada bir Allah varmış gibi yaşadınız mı ki? Şimdi bir Allah sığınıyorsunuz. Etrafta lamba yok. Her yer zifiri karanlık. Ses yok, çıt yok. Şu an sizden gözünüzü kapatmanızı rica ediyorum. Aynı böyle bir karanlık. Ağlamak istiyorsunuz ama ağlayamıyorsunuz. Haykırmak istiyorsunuz ama haykıramıyorsunuz. Mezardan çıkmak istiyorsunuz. Kapınızı tam kaldırırken çağır. Bir de bakıyorsunuz ki mezardan da çıkış yok. Ne olacağınızdan habersizsiniz. Sahi hiç düşünmediniz ki bugüne kadar ölümü. Sonra bir ses, iki melek size doğru geliyor. Bu dünyada nasıl yaşadıysanız onlar da size aynen öyle geliyor. Günahkar mı yaşadınız? O zaman öfkelerinden kudurarak size geliyorlar. Kaçamıyorsunuz. Öyle bir geliyorlar ki gözleri dört açılmış ve üstünüze üstünüze geliyorlar. Günahlarınızı gördükçe daha çok öfkeleniyorlar. Ve öyle bir soru soruyorlar ki dünyada olsanız kolaylıkla cevap verebilirsiniz ama burada diliniz çözülmüyor. Men, men Rabbçe. Rabbin Rabbe. kim? Allah demek istiyorsunuz ama söyleyemiyorsunuz. Zaman geçtikçe mutlularınız birazcık daha tükeniyor. İşte meleklerin size men rabbüke demesiyle başlıyor her şey. Ama keşke her şey burada bitse. Rabbimden af dileyeceğim. Beni ona götürün diyorsunuz. Ne olur diye haykırıyorsunuz. Ve kabul ediyorlar. Götürüyorsunuz. Ama Allah sizi gördüğünde sana her şeyi her vermedim ben... mi? Ömrüne imkanlar sunmadın mı? Bir Kaç defa, defa yardım, yardım göndermedin mi? mi? Hani? Nerede, Nerede o toptakları? Hadi, Hadi gelip seni kurtarsınlar. Senden sen çok mu bir şey istedim? Seni bir an bile bir an yalnız, yalnız bırakmadım. bırakmadım. Ama sen bir, bir anını an an bile, an bile bana ayırmadın. Cehennem ateşi bin yıl yakıldı. Öyle ki kıpkırmızı oldu. Sonra bin yıl daha yakıldı. Öyle ki beyazlaştı. Sonra bin yıl daha yakıldı. Şimdi, Şimdi o siyah, siyah ve karanlıktır. Ve cehennemin kapısı açıldı. Cehennemin kapısı sizin için açıldı. Hadi çağırın da cüzdanınızdaki para gelsin sizi kurtarsın. Nerede taptıklarınızı? Çağırın taptıklarınızı, ordularınızı çağırın, saraylarınızı, güvendiğiniz ne varsa çağırın. Kudrete karşı gelebilecek var mıdır? Siz söyleyin. Ve girin artık o karanlık ateşin içine. Siz bekleniyorsunuz. Dünyada topladığınız betonlar, mallar, mülkler burada ateş olarak sizi bekliyor. Girin artık. Şimdi soruyorum kardeşim. Taş mı taşı dediler sana, namaz kıldığın için dayak mı yedin, Başörtünü mü çekiştirdiler, seni rezil mi ettiler, yoksa daha bir başörtül bile mi yok, delikanlılığın mı el vermedi namaz kılmana, beş vakit namaz Rabbine çok mu geldi, bir tesettür çok mu geldi, hani yemeden duramazsın, al sana istediğin kadar dikenli ot. Yiyebilirsin. Boğazında dikenler mi takıldı? Boğazın mı açıldı dikenlerden? Nefes mi alamıyorsun? Susadın mı? Al sana kaynar sular. yüze yaklaştığında yüzü dağlayacak kaynar sular. İçebilirsin. Kana kana iç. Mideni paramparça edecek o irinleri. Bağır. Kim duyacak. Daha devam edeyim mi kardeşim? Hayır. İşte kardeşim. Konuşmama bile dayanamadığın bu olaylar Cehennemin tırnağı bile etmez. Farkında mısın? Buna bile dayanamadın. Soruyorum kardeşim, sana soruyorum. Kabre girdiğinde seni ne kurtaracak? Kardeşim, fe eyne teshabu. Bu gidiş nereye? Kendine gel, kalk artık yerinden. Soruyorum sana, en son ne zaman namaz kıldın? Burada bile seni terleten o ateşin hesabını orada nasıl vereceksin? Cehennemse cehennem, yanar çıkarız diyemezsin. Sen daha haşlanmış yumurtanın kabuğunu bile soyamıyorsun. Ne kadar aciz olduğunu farkında değil misin? Belki de şu an bile ölebilirsin. Ama Allah seni hala bırakmadı anlasana. Bu videoyu izlemek yerine bambaşka bir yerde de olabilirdin. İzletene bak. Sen başıboş değilsin. Boşlukta değilsin kardeşim. Bu videoyu izliyorsan Allah'ın seninle ilgili bir planı var demektir. Kardeşim geçmiş geçmişte kaldı. Hadi ya Allah de. Saçılsın tüm sancılar. Ya Allah. Eğer bu video ulaştıysa paylaş başkasına vesile sen de bu hizmetimizde ortak ol. Dualarımızda pay al, ahirette kardeşimiz ol.